İnandık, iman ettik bin canla, bin gönülle. Zira iman etmekle umulur sonsuz necat. İman etmeyenlerin sonu olur fecaat. Senelerdir imanı anlattım camilerde. Anlayan üçü beşi geçmemiştir yine de. Dediler ki, efendim anlamadık bunu biz. Bu sözü biraz daha izah eder misiniz? İmanın altı şartı kitaplarda yazar hep. Okuyup ezberlemek bu kadar zor mu acaba? Buyurdu. Amentü'yü bilip ezberlemekle imanın hakikati kolayca geçmez ele. Asıl iman şudur ki kul korkarak Allah'tan, çok küçük olsa bile kaçınır her günahtan. Mesela kul hakkını düşününce bir mümin, ayağını uzatıp yatamaz rahat, emin. Bir günde buyurdu ki, iman eden bir insan kendi yaradanına